Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlere FiveM nasıl indirebilirsiniz bundan bahsedeceğim arkadaşlar. İstiyorsanız hiç oyalanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Google'ı açıyoruz. Ardından arama motoruna fivem nokta net yazıyoruz. Ardından bizi böyle bir siteye yönlendiriyor arkadaşlar. Ee, Download Client, Türkçesi de müşteriyi indir, yani e, uygulamayı indir arkadaşlar. Ardından e, hizmet şartı geliyor. Alt sağ altta tabi katılım var. Ona tıkladıktan sonra teşekkür ederim, harikasın. Ardından sol altta FiveM Exe'miz inmiş bulunmakta. E, aç diyoruz. Ardından çalıştıra basıyoruz. Birkaç işlem indiriliyor arkadaşlar. Onları bekledikten sonra sizde biraz zaman alabilir arkadaşlar. Ben e, inik olduğu için hemen iniyor arkadaşlar. Ondan kaynaklı. Ardından sizlerin önüne bir e, dosya seçme seçeneği gelecek. Burada sizlerden G T A beş e, oyununun bulunduğu dosyayı seçmenizi isteyecek. E, gerçek G T A beş olmalı. Crackli falan olmayacak arkadaşlar. Epic Games ya Steam'den almış olduğunuz e, G T A beş olacak arkadaşlar. Onu seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ardından zaten oyununuz açılacaktır. İnmenin ardından da platformunuz açıldı. Sizde de açılmış olacaktır. Peki diyorsunuz sunucuları giremiyorum arkadaşlar. Tabii ki e, Steam hesabınızı ve Discord hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Bunları nasıl yapacaksınız? Hemen oraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak Discord'u açıyorsunuz. Tabii bunu FiveM'i açmadan önce yapıyorsunuz arkadaşlar. Discord'u açtıktan sonra FiveM'i açıyorsunuz ve arkadaşlar önünüze böyle bir seçenek geliyor arkadaşlar. FiveM'i yetkilendir. Buradan yetkilendire tıklıyorsunuz arkadaşlar ve yetkilendirmiş oluyorsunuz. Ayarlara girdiğinizde arkadaşlar yetkili uygulamalar seçeneğinde FiveM gözükmesi lazım arkadaşlar. Buradan yetkiliyi de kaldırabilirsiniz. Tekrar başka bir hesabınızı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Şimdi ise Steam'e geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise tıpkı Discord'daki gibi ilk önce Steam'i açıyoruz. Ardından FiveM'i açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde direkt bağlanmış oluyor arkadaşlar. Discord'daki gibi öyle yetkilendir seçeneği falan çıkmıyor önümüze, direkt bağlanmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bakacağımız diğer konu ise arkadaşlar sunuculara girerken sizden Hex I D'nizi isteyecekler. Peki bu Hex I D'yi nereden bulacaksınız arkadaşlar? İlk öncelikle profil görüntüle diyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, profil sayfa bağlantısını kopyalıyorsunuz. Google'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya vacbanned nokta com yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Steam I D or Steam Community I D or U R L diyor. U R L yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya, burada gördüğünüz gibi on altılık, e, bura. Evet arkadaşlar, burası önemli. E, burayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz isteyen kişiye gönderiyorsunuz arkadaşlar. E, bu arkadaşlar bu kadar.
Evet arkadaşlar, demiş olduğum her şeyi yaptıysanız öncelikle Discord ve Steam'ı açıyorsunuz, ardından FiveM'i açıyorsunuz ve mevcut olduğunuz sunucuya giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar artık. Ee, arkadaşlar tek bir adımınız kaldı, bu da TeamSpeak'i indirip kurmak ve salt chat'i yapmak arkadaşlar. Bunu da YouTube sayfamda diğer videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Linki açıklamada direkt ulaşıp yapabilirsiniz. Detaylı anlatım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım FiveM'e yönelmişsinizdir. Ee, herkese keyifli roller diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.